Yani şimdi Allah aşkına bu uçuş bir şey.
Bile lanet.
Bir knife edge falan.
<laughs> Uçağın üstüne üstüne gidiyor inmesi için.
Var mıydı? Var mı?
<laughs>
Abi kavakların üstünde şey.
Nas. Çadıra geldin.
Abi yüksek geliyorsun ya.
Olmadı, yanlış geldi.
İnmeye gelmiyor ki o ya. Ölüme geliyor.
Sümer Bey geç ben. Geç.
Bana 75 Cahit'ler şeyde elektrikli gibi çalışıyor.
Vallahi adam sese bak. Vız vız vız, ne bu? Volkan'ın modeli bundan fazla gürültü çıkartıyor.
Abi uzaktan gel biraz.
Abi yine böyle geliyor da karanlık çıkmasın.
Çökerek gel.
Yok, ben görüyorum.
Uzaktan geleceğim de.
Valla.
İki ağacın arasından çökerek gel abi.
İndiği zaman ben yokum orada zaten.
Ya bu uçağı o kadar kontrol edemem ben ya. Yapmayın Allah aşkına.
Çok çalışıyor ağır olduğu için.
Edersin edersin. Sen kendi kendine yapıyorsun ondan Sümer Bey ya.
<laughs> Vallahi kodu modu oturtur yani.
Abi. Abi kelek geliyorsun orada. Çök, çök ya çök çök çök.
Geçtim abi.
Abi gazı kes.
Gaz kesik zaten abi.
Yok abi yüksek olmaz abi.
Model uçmak istiyor model.
Abi daha uzaktan keseceksin gazı.
Tamam peki.
Sümer Bey.
Ya gelin herife psikolojik baskı yapmayın ya.
Yok yok ya. Fıstık gibi inecek bakın şimdi.
Geçen 5 turda inmişti Piper galiba.
Fıstık gibi konacak böyle tüy gibi. Abi ha yaşa. Oralarda kes abi biraz. Daha da kes abi şimdi. Yani stol olmaz merak etme. Belli geliş. Kes abi. Çok güzel. Çok güzel. Süper. Süper. Abi ha yaşa. Yaşa. Yaşa.
Süper bir iniş Sümer Bey'den. Nevzat abiden yol göstermeler. Kameraman da ben.